Sesini de çıkarmıyor zavallım. E ben de olsam ben de bırakmazdım bulmuşken. Bu kadar kaygan zeminde performans sergilemeleri çok tehlikeli ve bu rahatsız ediyor beni. Sondaki Jimin sen biliyor musun buna kaç para verdim ben der gibi. Özellikle Jin'in, ödü patladı adamın. On parmağında on marifet. Ben söyleyeyim te sana, bu öpücük fanlara kafayı yedirtmek için son darbe gibi bir şey, bunu yapmazsa gece rahat uyuyamazdı. Tam bizimkilere layık kanka adayı.
I know, I know. How's it going? It's a pleasure to finally meet y'all.
Hani dizilerde olur ya teyzeler, ha işte ondan.
단돈 이천 원. 아, 이거 사람 많이 오셨네, 예. 아이고.
청양김치 이런 거 해가지고 막.
아, 슈가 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 넣어야 되는데.
자, 한번 잘라 보겠습니다.
Çemenşi sen alemsin biliyorsun değil mi? Yine bir V-min vakası daha. Videonun sonuna geldik, hoşçakalın minnoşlarım, kendinize iyi bakın.